Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu akşam kuru fasulye pilav yapacağım ve üstüne de et haşlayacağım. Ee, fasulyelerimi böyle haşladım. Orada düdüklüde etim var. Etimi didikleyip içine atacağım. Ama tabii önce fasulyelerimi haşlıyorum. Düdüklüde bir yirmi beş otuz dakika pişti. Fasulyelerimi haşladıktan sonra bir tane soğanı böyle ince ince dilimledim. Bunu biraz yağda kavuracağım. Sonra yarım kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Onunla da biraz kavuracağım. Sonra burada düdüklüde haşladığım etim var. Kemikli etim. O sudan ekleyeceğim. Fasulyemi de pilavımı da bu sudan yapacağım. Ben hep öyle yapıyorum. Daha önce de söylemiştim. Böyle şimdi ben soğanımı kavurayım. Sonra salçamı ekleyeceğim. Evet, soğanımı kavurmaya devam ediyorum. Şöyle güzelce kavuracağım. Böyle. Salçamı da ekledim. Suyumu, salçamı kavurdum. Suyumu ekledim. Şöyle harika bir renk çıktı. Ben şöyle kemik haşlıyorum. Kemiğin hem e, suyundan faydalanıyorum. Sağlıklı, hem e, etini. Eti şurada tabakta. Şimdi bunu didikleyeceğim güzelce. Ondan sonra buraya ekleyeceğim. Fasulyemi de haşlamıştım zaten. Fasulyemi de ekleyeceğim. Ama ondan önce e, bu su biraz kaynayacak. Kaynamaya başladı hatta. Kaynayacak. Böyle biraz kıvamlanacak. Yani o su ve salça birbirine girecek. Salça dibe çökmemesi için. Bir bunu on dakika, on beş dakika kaynatacağım. Şimdi kapatıp, hatta kapatayım, kaynamaya başladı. Ondan sonra etini ekleyeceğim ve fasulyesini ekleyeceğim. Evet, etimi didikledim, kemiklerimi. Şimdi içine koyacağım. Biraz da böyle kaynasın. Böyle de kaynadıktan sonra fasulyelerimi ekleyeceğim. Fasulye ile bir iki dakika tek kaynasın. Ondan sonra kapatacağım.
Altını da açayım. Hı. Böyle güzelce kaynayacak bu. Bir de biraz yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Ee, dediğim gibi kuru soğan ekledim. Bir yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim. Pul biber de en son altını kapattığımda üzerine serpiştireceğim ve kapağını kapatacağım. Yoksa e, biber, pul biber boğazımızı yakıyor. Ben öyle yapıyorum. Hem yak, boğaz yakmıyor, hem e, boyasını daha güzel veriyor. Size de böyle tavsiye ederim. Böyle yapın. Şimdi ben bunu kapatayım. Bu böyle birkaç dakika daha kaynasın. Fasulyemi de ekledim. Orayı çekemedim. Bebeğim uyandı. Ağlamaya başladı. Şöyle güzelce fasulyemi de ekledim. Şu renge bakar mısınız? Ben içine çok az zeytinyağı koydum soğan kavurmak için. Ama onun dışında hiç yağ yok. Kemiklerin kendi yağı. Böyle ekledim fasulyeyi. Ekledim fasulyemi, etimi, soğanımı, her şey tamam. Şimdi bu böyle sadece iki dakika kaynayacak. Fasulyelerim de çok güzel haşlandı. iki dakika kaynasın. Ondan sonra kapatacağım ve üzerine pul biberini ekleyeceğim. Zaten ondan sonra da bitmiştir. İşlem tamamdır. Şimdi bunun böyle altını biraz daha açıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Pilavı da <clears throat> şöyle kemik suyum kaldı. Ee, bulgur pilavı yapacağım. Bu sudan yapacağım. Çok sağlıklı ve çok daha da güzel oluyor. Kemikteki eti de sıyıracağım. Pilavın üzerine ekleyeceğim. Siz de öyle yapın. Ben kurban bayramlarında mesela etin hepsini dağıtırım. Kemikleri ayırırım. Kemikler de böyle biraz etli olur. Onları kendime ayırırım ama insanlara kemik vermem. Biz kurbanımız iki tane kesiyoruz her sene. Bütün eti dağıtıyoruz. Sadece böyle kemik ayırıyorum. Her şeyde işime yarıyor. Dolmalarını da altına düzüyorum kemikleri. Çok güzel oluyor. Siz de bence öyle yapın. Böyle kaynamaya başladı.
Birazdan Sakine de hazırlanıyor. Yayını alacağım ben Sakine'yi.
Bakın.
Şimdi bir tane görüntü var diyorsun. Peki çocuklara ilgisi bakıyor muydu evde?
Bir tek pul biberi kaldı.
Siz bakıyorsunuz öyle diyorsunuz. Ben bakıyorum diyorsunuz.
O da iki dakika kaynadıktan sonra pul biberini eklerim zaten.
Ne dediniz arkadaşlar? Bir dakika lütfen söyleyin.
Evet, söyleyin.
Şu anda altını kapattım. Şimdi biraz pul biber dökeceğim. Şöyle göstereyim. Tamam, bu kadar yeter. Hemen hemen bir kaşık. Aslında bunu böyle bekletseniz böyle çok güzel renk verecek. Akacak resmen rengi. Birazcık bu böyle dinlensin. Sonra geri kalanını da zaten sonra gösteririm. Kapatayım. Böyle biraz kalsın bu. Evet, biber de boyasını bırakınca rengini, o harika oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Harika. Evet, kapattım. Harika oldu. Süper oldu. Bunu kapatalım. Ben bir de o arada kahve yaptım. Kendime tabii ki. Kahvesiz olmaz. Tamam, şöyle. Kahvem de hazır. Yemeğim hazır. Birazdan pilavımı yapacağım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdiden bize ve yapacak olanlara afiyet olsun.